Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takis deniyoruz.
Evet.
Ee, çok güzel bir takis deniyoruz.
Ben arkadaşlar.
Aç, açacağım.
Dur ben açayım.
Açamıyorum. Aç, açamıyoruz.
Dur ben açayım Fırat.
Efe açıyor takisimizi.
Çok kötü kokuyor.
Takisimizi açıyor.
Dur çok heyecanlıyım Fırat.
Arkadaşlar takislerimiz burada. Dua edin yanmayalım.
Evet.
Dua edin.
Eğer abone olmazsanız bir daha böyle video çekmeyeceğiz.
Evet.
E çünkü öyle böyle şu an bir acı bir şey denemiyorum.
Evet.
Bir deneyelim.
Öyle böyle değil. İlk başta Efe denesin. Rahmetli olmak istemiyorsa.
Arkadaşlar şu an böyle.
Evet, rahmetli olmak istemiyorsa. Ne diyorum?
Değil. Bu ne oğlum? Ana yani ana. Aç iki tane yiyorum.
<clears throat>
Hmm, yok böyle bir şey. Efsane tadı, çok güzel.
Arkadaşlar acı ama efsaneyiz.
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Fırat gözüm yaşardı. Bak. Gözüm yaşardı. Çok kötü. Aa!
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Aa! Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Arkadaşlar acıları yiyorum yiyorum.
Şu an Fırat'la ben fazla yedim. Çok kötü o yüzden.
Arkadaşlar acının dibini vurduk ama leziz leziz.
Arkadaşlar sizin için ölüyoruz ya Fırat. Ya sekiz yaşında çocuğuz. Ne yapıyoruz ya sizin için?
Ne yapıyoruz bilmem.
Yanıyorum. Bir de şöyle bir kural var. Videoda siz hiçbir şey içmemeyi deneyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar yanma etkisini şimdiden gösterdi.
Arkadaşlar çok kötü.
Arkadaşlar ben galiba gece yatmadan bir, bir gram su içebilirim.
İki tane, şu an iki tane tekrardan.
Ay arkadaşlar yanıyor yanıyor.
Fırat gözüme bak, gözüme bak.
Efendim güzel yaşamaya devam ediyor arkadaşlar. Sırf sizin için yiyoruz arkadaşlar yani. Siz de abone olursunuz inşallah.
Kap paketin içine bakın arkadaşlar. Az önce çok doluydu. Bitti Fırat. Öyle yedim ki.
Yok bitmedi. Dibinde daha var.
Var var biliyorum ama. Arkadaşlar siz için tekte ne kadar yiyeceğim bakın. Tekte şu ikisini ağzıma atacağım. Ah, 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 ah. Wow.
Bu çok güzel. Artık bu evin acı şampiyonu benim.
Ben diyorum bizim evin. Öleceğim oğlum. Al. Çok kötüyüm arkadaşlar. Şu an siz için ne yapıyorum bakın. Bak bir bana bak. Abi öksürüyorum acı. Çok acı ama ben öksürüyorum.
Arkadaşlar yandık yandık.
Hele ben Fırat ben kaç tane yedim ondan.
<clears throat> Arkadaşlar ben tekte bu sefer iki defa bu sefer senin Efe'nin dediği gibi alacağım.
Alın arkadaşlar al al. Daha ne yapayım? Üç tane yiyeceğim. Al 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 al. al. Gözümün üzerinde üç tane yiyeceğim. Al. Hmm. Dur lan.
Arkadaşlar hepsi hepsinin için yiyoruz bunları. Hepsinin için yiyoruz. Hatta anneme aldırdım. yüz altmış dört T L çok pahalıydı arkadaşlar.
Al şu ya. Ne haber? Gözlerim yaşa bakın. Gördün değil mi Fırat'ın gözüm yaşarması? Bizim için önemli değil ama.
Arkadaşlar Arkadaşlar çektim. İçinizde
Lan lan. Hey lan.
bir, iki, üç, dört, dört tane yiyorum.
Ah. Gözüm yaşarıyor. Bir de arkadaşlar daha mavisini denemeden bunu denedik. Çok kötüyüm. Fırat.
Arkadaşlar hepsinin için yaptık. Arkadaşlar paketi böyle tek volkan.
Gerçekten volkan gibi ya.
Hmm. Efsane, dur bırak bırak.
Arkadaşlar yandık ama tadı efsane.
Çok kötüyüm. Ah! Arkadaşlar şu an bir kendi telefonumdan fotoğrafımı çekip göstermem lazım bunu. Durun bir. Bekle Fırat, video kapatma.
Arkadaşlar gerçekten çok acı, inanılmaz. Şu anda ağzım yanıyor.
Arkadaşlar şu an
Sırf sizler için.
ya bakın şu an öyle böyle bir acı hissetmiyorum bakın.
Arkadaşlar.
Çok ciddi bakmış abi, bir bak Fırat bak. Şu an çok kötü gözüm yanıyor.
Arkadaşlar.
Durun. Şunun tozu da var arkadaşlar. Tozunu yiyeceğim ya.
Dostum o dostum ye. Bana da ver.
Bitti artık. Fırat çok kötüyüm. Aa, su içmem lazım.
Arkadaşlar biz denedik. Tadı acayip acıydı. Siz, siz de almak isterseniz alın.
Ama arkadaşlar bak size diyorum. beş yaşındaysanız asla denemeyin. Vallahi ölürsünüz ya. Hayır ben bile çok acıya dayanıklı bir insanım. Ama yandım. Yedi Fırat.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben hiç acı yani sev, seven bir insan değilim.
Yedi ya. Sizin için.
Si, sırf sizin için denedim, yedim. Baktım tadına.
Yemeyin abi yemeyin. Fırat gibiyseniz yemeyin.
Yemeyin.
Değil mi?
Benim gibisiniz yemeyin. Ben sizin için yedim ama.
Arkadaşlar çok kötü hissediyorum şu an.
Ama arkadaşlar acayip güzeldi cipsin tadı.
Bakın nefesim yanıyor. Evet yani siz de deneyebilirsiniz.
beş yaşından büyükler deneyebilir ama beş yaşından çok küçük.
Bakın arkadaşlar şuna bakın. Paketi bitirdik yerli.
Evet, paketimizi bitirdik.
Al. Hatta istersen.